Gençler selamlar, ben SML Matematik İsmail Hocanız, hepiniz hoş geldiniz. Videonun başlığından, isminden, cisminden anlaşılacağı üzere ben anladım senin neden bu videoyu izlediğini şu an. Matematik yapmak istiyorsun ama nasıl başlaman gerektiğini bilmiyorsun. Bir şekilde başlamış olsan da sana sonuçlar vermesi biraz uzun sürüyor olabilir. Veyahut yanlış yoldasındır, yanlış şekilde başlamışsındır. Dolayısıyla ben senelerdir öğrencilerimle çalışırken yaptığım, onlara çizdiğim yol haritasını sizlere de şimdi göstermek istiyorum. Sizlere de bundan bahsetmek istiyorum. Önce yol haritası önemli. Matematik nasıl çalışılır? Nereden başlanmalı? Neler yapılmalı? Bunları sana bir bir anlatacağım. Çünkü çoğu öğrencimiz maalesef matematiğin yol haritasını bile, konuların ne işe yaradığını bile bilmiyor. Bundan kaynaklı ne kadar çalışsa da ben diyor ki ben problem çözemiyorum. Ne kadar çalışsam da ben ilk 12 konuda zorlanıyorum. Ne kadar çalışsam da limit, türev, integral aklıma girmiyor. Trigonometri anlamsız bir şey. Logaritma diye bir konu neden var ki diye bir sürü ama bir sürü yorum görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla gelin şu yol haritasını bir çıkaralım. Daha sonrasında yolumuza bakalım. Evet, ekranda da gördüğün gibi sosyal medyada, YouTube'da, arkadaş çevrende, öğrencilerde, öğretmenlerin ağzında hep bir isim var. İlk 12 konu diye. Tabii ilk 12 konu ismi ilk 12. Yani öylece kalmış arkadaşlar. İlk 12 konu diye. Bunun ilk 12 olmasının sebebi, kimisi diyor ki deneme sınavlarında çıkan sorulan ilk 12 tane sorunun ana başlıkları olduğu için ilk 12 konu deniliyor. Bir başkası da diyor ki hocam matematiğe başlarken gördüğümüz ilk 12 tane konu diyor. Ama ben burada 15 tane başlık çıkarabiliyorum. Başka bir hoca 17 tane, bir diğer hoca yine 12'de 12 yapıp 12 tane başlık çıkarabiliyor. Hiç problem değil. İsmi ilk 12 olarak senin aklına kalsın. Çünkü aslına bakarsan bu ilk 12 konu ne TYT'nin ne de AYT'nin standart edilebilir bir konusu değil arkadaşlar. İlk 12 konu dediğimiz şey TYT veya AYT olmamış olsaydı da, bakın sadece sınav olarak düşünmeyin bunu, sınav odaklı olarak düşünmeyin. Matematik öğrenmek istiyorsunuz. Arkadaşlar matematik öğrenmek isteyen birisi varsa bu ilk 12 konu diye tabir ettiğimiz buradaki konu başlıklarını öğrenmesi gerekiyor. Aslına bakarsan bunların tamamının ismi keşke temel kavramlar olmuş olsaydı ki bana göre böyle. Şimdi burada gördüğümüz, işlediğimiz konulara bakıyoruz. Neler işliyormuşuz biz bu ilk 12 konu içerisinde? Sayı kümeleri, tek çift pozitif negatif sayılar, işte ardışık sayılar, asal çarpanlara ayırma, rasyonel sayılar, basamak analizi, bölme bölünebilme, işte EBOB'tur ekoktur, faktöriyel kavramı, birinci dereceden denklem, basit eşitsizlik, mutlak değer, üslü, köklü, çarpanlara ayırma. Abi bu konuların tamamı şimdi öğretmen gözünden bakalım, işlemesi sıkıcı. Yani insan şunları işlerken, yani ben mesela kürsüde sınıf esnasında bunları işlerken sanki birisi boğazıma sarılıyor da beni gırtlaklıyormuş gibi hissediyorum. O kadar sıkıcı. Şimdi öğrenci gözünden baktığın zaman da çok fazla konu başlığı var ve hep şu kafada düşünüyor öğrenci. Ya bunlar kolay, çalışmasam da yapabilirmişim gibi hissediyorum kafasına giriyor. Bundan kaynaklı bazen gerekli önemi vermiyor, bazen de bu konuları sadece ama sadece birer konu olarak gördüğü için de diğer kısımlara geçtiği zaman çok ama çok yüksek ihtimalle bocalıyor. Arkadaşlar Bu ilk 12 konu dediğimiz kısım temel kavramlar dedik ya, matematik için olmazsa olmaz. Yani matematik öğrenmek istiyorsan, matematikte belli bir seviyeye ulaşmak istiyorsan bizim buradaki temel kavram dediğimiz bütün konuları, ilk 12 dediğimiz bütün konuları senin net bir şekilde öğrenmen gerekiyor. Çünkü bunlar matematik eğer bir amaçsa, amaç ne burada? Matematik yapma. Arkadaşlar matematik yapma olayının araç ve gereçleridir bu konular. Yani sen bir duvar örmek istiyorsun. Abi nelere ihtiyacın vardır? 1. Tuğlaya, 2. Çimentoya, 3. Suya, 4. Harca, 4, 5 bilmem neye. Abi çiviye ihtiyacın var, bir şeye ihtiyacın var. Var oğlu var, değil mi? Sonra o boyayı getireceksin, sıvayı getireceksin, boyayacaksın falan. İşte tüm bu araç gereçleri önceden hazırlaman gerekiyor ki duvarı yaparken rahat edesin. Veya o duvarı yaptığın zaman duvara benzesin. Yani eğer herhangi bir eksik materyalin varsa senin, zaten o yaptığın duvar 2-3 gün sonra yıkılır. Yıkılmasa bile bir şeye benzemez yani. Hani görsel açıdan da sana huzursuzluk vermeye başlar. İşte bizim bütün araç gereçlerimiz, işte harcından tut da çivisine kadar, boyasına kadar, çimentosuna, suyuna kadar, tuğlasına kadar bütün araç gereçler bunlar. Bunların önce hazır olması gerekiyor. Yani bir doktor düşün. Doktor bile ameliyata girerken ne yapıyor? Abi bütün alet edevatlar orada hazır. Yani düşünsene, tam ameliyat esnasında diyor ki işte neşter diyor. Hemşire diyor ki neşterimiz yok. Ne yapalım o zaman? Yırtalım. Yani böyle bir mantık zaten söz konusu bile olamaz. Demek ki bizim buradaki alet edevatlarımız eksikse eğer, sen zaten diğer kısımlara geçtiğin zaman fonksiyonlar yarım yamalak olacak. Problemler, üçünü çözeceğim, beşini çözemeyeceksin. Hep bu kafada olacaksın. Hiç de bu işin içinden çıkamayacaksın. Çok öğrencim var, diyor ki hocam ben problem çözemiyorum ya. Çözemezsin çünkü buradakiler tam değil. Tabii ki problem çözmenin de ekstra farklı olayları var. Sadece bu konuları bilmek yetmiyor. Ama %80'i %90'ı hocam burası. Burası olmadan ne TYT'n olur ne AYT'n olur. Hiçbir şeyin olmaz. Bak burası öncelikle bizim öğrenmemiz gereken zemin arkadaşlar. Tamam, bu bir. İkinci olarak ok nereye gösteriyor? Hocam tyt. Şimdi asıl TYT konuları işte bunlar arkadaşlar. Yani TYT matematiğin içerisinde aslına bakarsan bunlar var. Yani nedir? Oran orantı ve problemler. Aslında burayı bile, yani şurada gösterdiğim dikdörtgeni bile buradan çıkarıp şuraya koyabiliriz. Ama koymadım. TYT matematiğin içerisinde bunlar görünsün diye. Şimdi oran orantı ve problemler. Abi bunları yapabilmen için zaten ok nereye gösteriyor? Burayı. Senin şunları çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Bu bir. İki, anlama yeteneğin, okuduğunu anlama yeteneğinin yüksek olması gerekiyor. Bunun için ne yapılabilir hocam? Hocam kitap okuyabilirsin. Hocam bol miktarda paragraf çözebilirsin. Okuduğunu anlama yeteneğin yüksek olmalı ki problemi bir defada anlayabilesin. Okuduğunu anlama yeteneğin yüksek olmalı ki problemleri çözerken pratik bir şekilde her şeyi anlayabilesin. Bizim olayımız bu. Eğer sen bir problemi okurken daha sorunun 3. satırını okurken 2. satırında yazan şeyi unuttuysan zaten sen Problem çözmekten başka problemlerim var demektir hocam. Burada da eğer hemfikirsek, eğer sana söylediğim mantıklı geliyorsa bizim ne yapmamız gerekiyor? 1. Okuma alışkanlığı kazanmamız gerekiyor. 2. Paragraf çözmemiz gerekiyor. 3. Şuradaki konular tam olacak. Daha sonrasında oran orantı ve problemler çözebilirsin. Bunun için pratik yapmaya gerek var mı hocam? Tabii ki de var. Mesela Türkçe hocalarımız size ne diyor abi? Diyorlar ki dönemin başından itibaren bak artık sınav senendesin. Hatta sınav senesinde olmayanlara bile söylüyorlar. 9. sınıfta itibaren paragraf çözmelisiniz. Her gün bir rutininiz olmalı sizin. Paragrafı tutup 9. sınıfta, 10. sınıfta, 11. sınıfta çözüyorsan zaten sen 12. sınıfta Türkçeden 30'da 30'u zaten bir kere cepte garantiliyorsun abi. Yani 40 tane sorudan 30'unu sen zaten garantilemiş oluyorsun. Geri kalan 10 tanesi de dil bilgisi tamamlıyorsun bir şekilde. Ama sadece paragraf çözerek paragraf sorularına mı sen böyle katkı sağladığını düşünüyorsun kendine, cebine artı pozitif puan koyduğunu zannediyorsun? Hayır abi. Oran orantı ve problemlerde de çok ama çok büyük artılar kazanıyorsun. Bir kere soruyu anlama yeteneğin inanılmaz derecede gelişiyor. Oran orantı ve problemleri bu şekilde kendine ait bir stil oluşturarak çöz. Ki bu stil nasıl oluşur? Hocam Google'dan araştırmayacaksın. Yapay zekaya, ChatGPT'ye sormayacaksın. Bana bir stil bulur musun yazmayacaksın. Sen problem çözdükçe kendin stil sahibi olacaksın. Yani kendi stilini kendin oluşturacaksın zaten. Bu da soru çözerek olacak. Durmadan sen soru çöz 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 çöz, bak bakalım neler oluyor. Kendine has bir stil ortaya çıkmaya başlayacak. Ki bu stili ben kendi kendime fark ettim. Şu şekilde fark ediyorsun. Başka bir arkadaşına sorduğun zaman bambaşka bir yoldan çözüyor. Bir başkası bambaşka bir yoldan çözüyor ama sen de çözüyorsun ve tamamını doğru çözebiliyorsun zamanla. Ve diyorsun ki he tamam lan bak ben bunu hep bu şekilde çözüyorum. Ve problem sorularına hep bu bakış açısıyla yaklaşıyorum. Ama arkadaşım Ahmet, Ayşe farklı bir şekilde davranıyor. Demek ki o da kendi stilini oluşturmuştur. Problem çözmek bir stil işidir arkadaşlar. Devamında sembolik mantık, kümeler, fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık, veri ve grafik. Aslına bakarsan şu konulara da bir isim takmışız biz. Son 10 konu diyoruz bunlara da TYT'de. Arkadaşlar bunlar da aslına bakarsan şurada öğrendiklerimiz de bir sonraki aşamada araç gereç olmaya aday, tamam mı? Ama İşte dedik ya biz burada işte sembolik mantık, küme, fonksiyon, P, K, B, O, veri ve grafik. Abi biz bu konuları yapabilmemiz için de yine neresi gerekiyor? Yine bu taraf gerekiyor. Yani işin temeli, işin başlangıç noktası sol taraf. İlk 12 konu diye hitap ettiğimiz araç ve gereçlerimiz. Önce burası, önce burası, önce burası. Farklı bir şey halletmeye çalışan varsa yanılıyor abi. Yanlış yolda o yoldan dönsün. Yol haritası buradan başlıyor. Daha sonrasında sırayla gideceksin buraya. Şimdi bir de şöyle öğrenciler var. Diyor ki hocam diyor benim diyor TYT'de çok fazla eksiğim yok diyor. Çok fazla eksiğim yok demek bazı noktalarda eksiklik yaşıyorum demek. Hocam benim ilk 12 konum neredeyse tamam diyor. Neredeyse tamam demek tamamlanmamış demektir. Bunu lütfen aklından çıkarma. Bunun da öneminden birazdan bahsedeceğim. Sonra diyorum AYT çalışmaya başlasam TYT ile AYT'yi bir götürsem olur mu diye soruyor. Yani arkadaşlar kusura bakmayın, hiçbir şekilde TYT ve AYT derslerini matematik olarak beraber götürmenizi ben önermiyorum. Neden önermiyorsun hocam?
Çünkü bu iş kat işi hocam. Önce burası, sonra burası, sonra burası. Senin ilk 12 soru dediğin kısım ilk 12, artık biz buraya tamam dedik. İlk 12 kısmı tamamsa geldin burayı tamamladın. Burası da tamamlandıktan sonra ancak bu tarafa geçiyorsun. Şimdi öncelikle burada fonksiyonlar 2 ile başlıyoruz. Daha sonrasında polinomlar, ikinci dereceden denklem, eşitsizlik, parabol. Şu üçünü tek konu olarak düşünürsen eğer çok daha rahat edersin. İnanılmaz rahat edersin. Logaritma, dizi, trigonometri, limit ve süreklilik, türev ve integral. Şimdi bak buradan rastgele bir konu seçelim. Mesela logaritma. Tamam. Abi senin ilk 12 konu içerisindeki üslü ifadeleri anlamadığın bir senaryoda ya da tam oturmadığı bir senaryoda logaritmayı hiçbir şekilde anlamayacaksın. Bak iddia ediyorum hiçbir şekilde anlamayacaksın. Sorularını çözebiliyorsan bile ezbere yaptığın bilgilerle çözebiliyorsundur o logaritma sorularını falan. Sen şimdi geldin buraya. TYT derslerinde neyimiz vardı bizim? Abi fonksiyonlarımız vardı. Temel, basit, standart fonksiyonlarımız vardı. İşte tanım kümeleridir, değer kümeleridir, görüntü kümeleridir, tanım kümesindekinin en geniş değer aralığıdır falan filan. Biz bunları hesaplıyoruz ya. Sen şimdi burası tam olmadığı müddetçe kimse kusura bakmasın dizileri anlayamayacaksın. Çünkü dizinin kendisi zaten bir fonksiyon. Sen dizinin tanımına baktığın zaman bile o fonksiyon olma olayını zaten görürsün. Trigonometri. Bak ters trigonometrik fonksiyonlar patlar gider abi, örnek veriyorum. Sinüsün değer aralığı, tanım aralığı, kosinüsün tanım aralığı, tanjantın, kotanjantın tanımları, tanım aralığı, değer aralığı. Bunların hepsi patlar gider. Ve asıl işin özüdür bunlar. Bunlar yoksa zaten sende trigonometri olmasına imkan da yok. Dizi olmasına imkan da yok. Hocam başka. Mesela geldim buraya. Hocam polinomlar. Polinom dediğimiz aslına bakarsan özel bir fonksiyon. Baktım buraya ne var? Ne işledik biz? Fonksiyon. Hocam fonksiyon anlamak için hocam küme. Kümeyi net bir şekilde anlayabilmek için hocam sembolik mantık. Sembolik mantığı nasıl anlarsın hocam? İşte sembolik mantığın içerisinde bile ne? Bak hepsini birbirine bağlıyoruz. Sembolik mantığın içerisinde örnek veriyorum 3 tane birbirinden farklı önermenin kaç tane doğruluk değer durumu vardır? 2 üzeri 3 tane, 8 tane. Nereden geliyor abi bu? Nereden geliyor bu? Aslına bakarsan bu da buna bağlı, bak permütasyondan geliyor. 2 üzeri n hocam bak üslü sayı kullanıyorsun. Matematikteki bütün konular birbirine bağlıdır. Bu yüzden aha bu şekilde önce burada sırayla gideceksin. Sonra şuraya geçip bu şekilde ilerleyeceksin. Sonra şuraya geçip bu şekilde ilerleyeceksin. Eğer TYT ve AYT'de yüksek netler hedefliyorsan. Bak yüksek netler hedefleyebilirsin. Yani bu ayıp bir şey de değil bu arada. Adam 5 net yapıyordur ama yüksek net hedefleyemez. Böyle bir kural yok. Hedeflersin hocam, ne alakası var? Şimdi daha ilginç şeylerden bahsedelim. Örnek veriyorum. İkinci dereceden denklem. İkinci dereceden eşitsizlik, parabol. Şimdi geldim buraya. Burada ne yazıyor? Çarpanlara ayırma. Sen şu bilgiye vakıf değilsen kusura bakma da gidip ikinci dereceden denklem çözemezsin. Eşitsizlik çözemezsin. Eşitsizlik ve denkleme hakim değilsen, şuna ve şuna hakim değilsen parabolü zaten çözemezsin. 2, 2, 4.
Bak yine söylüyorum. Çözüyorsan da yalap şalap oradan buradan aklında kalan bilgilerle çözüyorsun. Tamam. O yüzden senin her şeyi pür dikkat sıralı biçimde öğrenmen gerekiyor. Hocam en değerli kısım limit, süreklilik, türev, integral yapmak için ne gerekiyor? Bunların alayını iyi bilmen gerekiyor. Şuranın tamamını çok ama çok iyi bilmen gerekiyor. İddia ediyorum. Limit, süreklilik, türev, integral bilmen için tamamını iyi bileceksin. Bütün konulara hakim. Adam şimdi diyor ki mesela işte fonksiyonları bitirmemiş. Ve bitirmemiş. Bak ben bu senaryoyu yaşadım ve beni çok sinirlendirdi. Adam fonksiyonları bitirmemiş ve gelmiş diyor ki hocam limit türevden diyor çok soru çıkıyor diyor. Ben biraz bunlara baksam olur mu diyor. Lan yürü git. Böyle bir mantık var mı ya? Lütfen arkadaşlar, komik duruma düşüyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Sen fonksiyonu tamamlamamışsın. Ne fonksiyon 1'i ne fonksiyon 2'yi tamamlamamışsın. Fonksiyon grafiğinden bir habersin. Eksiklerin bol miktarda had safhada ama gitmişsin ne yapıyorsun? Türev çalışacağım ben diyorsun. Limit çalışacağım ben diyorsun. Adama derler ki yürü git. Yani böyle bir şey yok. O yüzden sırasıyla çalışacaksınız. Bizim için ilk 12 konu dediğimiz şey işin mantığı bu. İşin zemini bu. İşin bütün özütü bu arkadaşlar. İlk 12 konu. Ve ben her dersimde söylüyorum. Matematik arkadaşlar bir zincir gibidir. Bütün konuları birbirine bağlıdır. Sen gidersin sayı kümelerinden tek çift negatif pozitif sayılardan, ardışık sayılardan, asal çarpanlara ayırma, rasyonel sayılar çalışmaya başladın. Bu zinciri tek tek örmeye başlarsın. Sağlam bir şekilde ilerliyorsan o zincir halkaları tek tek sağlam olacaktır. Bu da sağlam olur, bu da sağlam olur, bu da sağlam olur, bu da sağlam olur. Tamam mı? Ama belli bir yere kadar getirdin. Tamam, belli bir yere kadar getirdin. Daha sonrasında şuradan itibaren salıverdin konuları. Yani mutlak değer, üslü ifadeler, köklü, buraları saldın abi. Saldığın zaman o zincir halkan senin zayıf olur ve belli bir yerden sonra çatlayıp patlamalar başlar. Ve sen asla elinde diğer konulara çalışmaya devam etsen bile elinde bir sürü hiç anlam yükleyemediğin bir sürü matematik parçan olur. Ve asla ama asla bunları birbirine bağdaştıramazsın. Çünkü tek çatlak bu değildir sende. Başka başka yerlerden de çatlamaya başlayacak. Ve dolayısıyla senin elinde ikişer üçer halkalık bir sürü matematik zincirin olacak. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Bir sürü var evet ama hiçbir işe yaramayacak. Ve sen bunları da birbiriyle bağlayamayacaksın. Neden logaritma diye bir konu var? İşte bu yüzden söylüyorsunuz bunu. Limit ve süreklilik benim ne işime yarar ki? İşte bu yüzden bu cümleleri kuruyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü elinizde matematik zinciri var ama hiçbiri birbiriyle bağlı değil. Konuları birbiriyle bağdaştıramıyorsunuz. Konular birbirinden çok alakasız görünüyor size. İşte bu yüzden de sürekli bu tarz cümleler kuruyorsunuz. Matematik benim ne işime yarayacak hayatta? Buraya varana kadar cümleler kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar lütfen sizden rica ediyorum. Bizim için en değerli yer ilk 12 konudur. Daha sonrasında TYT ve AYT'yi sırasıyla bitirmen gerekiyor.
Bu tarafa doğru olan sıralarla bitirmen gerekiyor. Konunun özü bu, yol haritanız bu. Eğer ki şurada eksikler varsa gidip şunlara şunlara çalışmaya kalkışma. Beceremezsin, başaramazsın. Lütfen hocam kendine gel. Bu bir abi tavsiyesi olsun sana. Bir hocandan bir tavsiye gibi düşünme bunu. Bir abi tavsiyesi olarak gör. İstersen hocanın tavsiyesi olarak gör. İstersen bilir kişi tavsiyesi olarak gör. İstersen tecrübeli bir kişiden aldığın akıl olarak gör. Ama bütün kimliklerimle, sana saydığım bütün bu kimliklerle ben sana diyorum ki önce ilk 12 konu. İlk 12 konuya da çalışmak istiyorsan, bu reklam gibi oldu ama şu an biz ilk 12 kampını bitirmek üzereyiz. Çarpanlar ayırmaya kadar geldik arkadaşlar, bitirmek üzereyiz. Buradan ücretsiz PDF'ler yayınlıyoruz. Buradan da izleyebilirsin. Derli toplu olsun istiyorsan, destek olmak istiyorsan bunun kitabı da var. Kitabını da alabilirsin. Bir kitap 3 kamp TYT matematik diye soru bankasına çıkarıyoruz. Daha sonrasında oran orantı ve problemler kampı yapacağız ve daha sonrasında son 10 kamp yapacağız ve daha sonraki aşamada da AYT kampı yapacağız. Bunların hepsini de sevgili arkadaşlarım Ocak ayına kadar bitirmeyi planlıyoruz. Aklınızda bulunsun. Bir sonraki videomuzda TYT matematik nasıl fullenir, AYT matematik nasıl fullenir, matematik nasıl düzenli bir şekilde çalışılır, neler yapılmalı, adım adım 5 adımdan oluşan bir teknikte göstereceğim arkadaşlar size. O videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.